Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Ben Avukat Aysu Şalılı. 19 Mayıs sıradan bir gün değil. Bir milletin yeniden ayağa kalktığı, kaderinin değiştiği bir dönüm noktası. 1919'da Atatürk Samsun'a çıktığında yalnızca bir yolculuğa başlamadı. Bağımsızlık mücadelesini başlattı. 19 Mayıs 1919'da milletimiz ya istiklal ya ölüm diyerek ilk adımını attı. Samsun'da yakılan meşale kısa zamanda büyük bir inançla tüm yurda yayıldı. İşte bu yüzden 19 Mayıs Atatürk'ü anma günü olduğu kadar gençliğe duyulan güvenin de bir simgesidir. Bu bayram geçmişi hatırlatır, geleceğe umutla bakmamızı sağlar. Ve bugünü daha da anlamlı kılan bir detay var. Atatürk doğum gününü bilmediği için benim doğum günüm 19 Mayıs'tır demiştir. Yani bugünü hem millet hem de kendi için bir başlangıç olarak görmüştür. Bugün bu toprağa umut ekenlerin izinden yürüyen herkes için özel bir gün. Cumhuriyetin değerini bilen, özgürlüğün kıymetini hisseden herkes bu mirasın bir parçasıdır. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.